Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi gül kurusu renginde ipim var ve yazmama uygun yeşil ipimde. Ee, sadece tek renk kullanacağım arkadaşlar. Yeşil ve gül kurusu. Ve tığım da yirmi iki numara. İplerim ve tığım bu şekilde. Hemen örneğimi de yapmaya başlıyorum. Ayrıca bu serum halkasında kullanacağım. Kırmızı poşet olanı. Şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Nasıl oluyor diye ben iki tane oluşturdum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde, çok da güzel çiçekli bir model. Hemen tığ battı yuvasına sık iğneyle ipimi tutturuyorum. Ve bir, iki zincir bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. bir, iki zincir bir defa doladım. Yine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane aralık bırakmışım arkadaşlar. altı tane çimen oluşturuyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir, hemen yanındakine birleştirdim. Ve burada iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak bu şekilde trabzan oluşturdum. Burada hemen serum halkasını alıyorum. Eğer elinizde serum halkası yoksa zincir çekerek de yuvayı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Benim elimde vardı. Serum halkası tercih ettim. İlla serum halkası olması şart değil açıkçası. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç zincir. Bir defa doladım. bir, pardon, iki, iki şeklinde trabzan, yine ikinci trabzan, iki trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki trabzan oluşturuyorum. üç zincir.
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane yuva oluşturuyorum. Burada beş tane yuva oluşturduktan sonra en son bir tane trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum, birleştiriyorum. Ve buradaki trabzanın üzerine sık iğne ile geçtim ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim, bir tane de sık iğne. Yine iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. bir, iki zincir birleştirdim. Yine iki zincir ve trabzan ve çimenimizi oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane yapıp çiçek gövdesi ve yine altı tane çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen çiçeğimizin yaprağını oluşturalım. Yani yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Hemen ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum. Yapılışı kolay görmüş olduğunuz gibi çimenimizin. Çiçeğimizi de gayet de kolay trabzan oluşturuyoruz. Bir tane zincir çekerek ipimi doladım. Hemen buradaki zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Şöyle göstereyim ilk yuvaya. Ve bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım. Ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir birleştirdim ve diğer zincir yuvasına geçiyorum. Yine dört tane zincir çektim ve bir, iki, üç, dört zincir birleştirdim. dört zincir iki defa doladım. Birleştirdim. iki, üç, dört zincir birleştirdim. Diğerine geçiyorum. Tekrar dört zincir ve trabzan. dört zincir birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Çiçeğimizi oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi şöyle elimle de biraz düzenleyeyim. Tabii modelim ütü istiyor. Genelde zaten oya modelleri ütüyle daha güzel, daha muntazam görünüyor. Güzel bir şekilde ütülersek. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde yaptık. Çok da güzel bir model oldu. E, kameram yine tam anlamıyla görünmüyor arkadaşlar. Örnek mendilinizin kenarına yapıp elinizle kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Böyle yazma kenarında şöyle gördüğünüzde canlı canlı gerçekten çok beğeneceğinizi umuyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. İki çiçek arası bence ideal oldu. Ee, sizler istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Bu yazmayı, bu renk yazmanız varsa renkli renkli ipler de kullanabilirsiniz. Ben tek renk tercih ettim. Yani zevkinize göre istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Şöyle yakınlaştırarak da göstermek istiyorum. Ayrıca arkadaşlar bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda da paylaşıyorum. Oradan da takip edip bakabilirsiniz. Tekrardan herkese iyi günler diliyorum.